Öldürün!
Bulgarlara ölüm!
Zafer bizim! Bütün Bulgarları temizledik.
Pek anlamadım ama bana öyle geldi ki...
Hepsini temizledik dedi.
Evet.
Yani artık evimize dönebilir miyiz?
Şimdi anlarız.
Dostlarım, size harika bir haberim var. Bütün cephelerde biz kazandık. Ve bu ayın on birinden itibaren de savaş sona erdi. Şimdi size... Daha erken gelebilirdim.
Biri onu kamyona bırakmış albayım, bir türlü bulamadım.
Tamam tamam, neyse kısa kes. General Patton'ın son emrini okuyorum. elli iki ay süren bu savaş tarihe geçecektir. Fransız ordusu müttefiklerinin yardımı ile düşmanı bozguna uğratmıştır. Zafer bizimdir.
Ne var? Bu ay ishal oldu, dayanamıyor.
Hepiniz çok cesur davrandınız. Hepiniz kahramansınız. Ülkenizi korumak için canınızı hiçe sayıp kahramanca dövüştünüz. on iki Kasım tarihli bu emir şöyle. Bütün düşmanlarımız ortadan kaldırıldığına göre
Sakın unutmayın. Başlangıç çok önemlidir.
bu savaş tarihteki en büyük mücadeledir.
Ben sizden bir mucize bekliyorum. Sizden bütün bedeninizi bana vermenizi istiyorum. Bütün ruhunuzu ve bedeninizi. Aksi halde hiçbirinizi bağışlamam.
Gururlanın. Bayrağınızı büyük bir gurur ile yükseltiniz. Ve bunu koruyacağınızdan da eminiz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. İmza Hoş. Müttefik Orduları Genel Komutanı. Hepiniz birer kahramansınız. Şimdi ne var?
Şimdi marş çalınacak albayım. Albayım, Conan ve adamlarını göremiyor.
Hasta oldukları için onlara izin verdim efendim.
Buna ne diyorsun Rusik?
Salaklar zaferi kutluyorlar. Bu yine de bir zafer sayılır.
Nedir zafer sana göre? Hı?
Hiçbir şeyden korkmadan başını gururla havaya kaldırabilmektir bence.
Biz kazandık. Artık zafer bizimdir.
Hı, demek sen bunu anlıyorsun. Bunu duyduğum iyi oldu.
Hı.
Bu olacak şey değil. Damgayı bir türlü bulamıyorum. Pullar da yok. Neden buradaki her şey yok oluyor? Neden yok oluyor?
Ama kumandanım, Sokol'dan geçerken iki katırın yuvarlandığını unuttunuz mu?
Katırlar